Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizleri Ege'nin nefis bir lezzetiyle tanıştırmak istiyorum. Ispanaklı peynirli pide. Yapımı oldukça kolay, çabucak hazırlayabileceğiniz, kahvaltıya misafirlerinize sunabileceğiniz harika bir seçenek. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden yapımına geçecek olursak, öncelikle karıştırma kabımıza arkadaşlar 2 su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine bir paket kuru mayayı ilave ettim. Sonrasında 1 yemek kaşığı dolusu şekeri de ilave ettikten sonra şöyle bir spatula ile güzelce su, şeker ve mayanın karışmasını sağlıyorum. Evet, böyle bir şekilde bir parça daha karıştırdıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş kontrollü bir şekilde elenmiş 3,5 su bardağı unum var. Onu karışıma yavaş yavaş yediriyorum. Hepsini birden kesinlikle dökmeyelim arkadaşlar. O zaman kıvamını kaçırabiliriz. Çünkü undan una fark edebilir malzemesi. O yüzden yavaş yavaş kontrollü eklemekte fayda var. Şimdi biraz daha ekliyorum. Ve yine spatula ile şöyle karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir süre sonra tabii ki elimle yoğurmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi hala daha kıvamı sulu. Devam ediyoruz gene. Artık spatulayı çıkartıp elimle yoğurma bölümüne geçiyorum. Bir parça daha kalan unumdan gene dediğim gibi kontrollü bir şekilde alıp yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hamurumuz ne çok katı ne de çok sıvı olacak. Normal kulak memesi kıvamında ele yapışmaz hale geldiği zaman bizim için yeterlidir. Artık hamurumuz yavaş yavaş toparlanmaya başladı.
Birazcık daha yoğurmamız lazım tabii ki. Hamurumuzu ne kadar iyi ve uzun süreli yoğurursak kıvamı o kadar güzel olur arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta artık ele yapışmaz hale geldiğinde hamurumuz tamam demektir. Hemen kabımın ağzını kapatıyorum ve üzerine bir bez örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi içine hazırlamaya gelecek olursak arkadaşlar, bir bağ ıspanağı ince ince yıkayıp tabii kuruladıktan sonra ince ince kıydım. Tabağa aldım. Üzerine de bir adet pırasam vardı. O bir adet pırasayı da ince ince doğradım. Bir kase dolusu beyaz peynir ve lor karışımı kullandım ben burada. Siz dilediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz ya da sadece lor kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Üzerine de 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ettim. Biraz karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar yeterli olur. Evet, şimdi bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Peynir, ıspanak ve pırasanın birbirine geçmesi için güzelce karıştırıyorum. İç harcını hazırlamak da işte bu kadar kolay arkadaşlar. Evet, harcımız hazır. Şimdi mayalı hamurumuz, evet, gördüğünüz gibi artık yaklaşık 2 katına kadar çıkmış, mayalanmış. Bu kadar mayalanma bizim için kafi. Evet, ben bu şekilde bir yuvarlak tepsi kullanıyorum arkadaşlar. Ve tepsimin kenarlarını ve yüzeyini güzelce sıvı yağla güzelce yağlıyorum. Ben zeytinyağı kullandım ama siz istediğiniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Kenarlarını da güzelce yağladıktan sonra mayalanmış olan hamurumu tepsiye alıyorum arkadaşlar. Şimdi tepsiye aldıktan sonra zaten ellerime bulaşan yağla birlikte açmamız daha kolay olacaktır. Kesinlikle elinize yapışmayacak. Böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş hareketlerle tepsinin çapı kadar elimizde daire olacak şekilde hamurumuzu güzelce açıyoruz. Çok kolaylıkla açılıyor arkadaşlar. Yapımı gerçekten çok basit. O yüzden hiç elinizi oyalamayacak ve hızlıca yapabileceğiniz kadar kolay bir tarif arkadaşlar. Ama bir o kadar da lezzetli.
Kahvaltılarınızda, günlerinizde, misafirinize her zaman yapabileceğiniz gayet güzel bir tarif arkadaşlar. Evet, tepsinin içerisine hamuru güzelce yaydıktan sonra hazırlamış olduğumuz pırasalı, ıspanaklı, peynirli içimi hemen bu hamurun ortasına döküyorum arkadaşlar. Evet, harcımızı güzelce boşaltıyorum. Tabağımı da bir güzel sıyırıyorum. Dibinde kalmasın diye. Şimdi hamurun uçlarından tutarak ortaya doğru katlamaya başlayacağım arkadaşlar. Yani kenardaki parçaları ortaya doğru alıp üstünü tamamen hamurla kapatacağım. Zaten hamur o kadar esnek ve yumuşak ki çok kolaylıkla geliyor ve hemen ortada gördüğünüz gibi siz de kolaylıkla birleştirebilirsiniz. Bu şekilde ortaya birleştirdikten sonra şimdi harçla birlikte hamurumuzu tekrar tepsinin tam tabanına uygun bir şekilde yavaş yavaş hareketlerle açıyorum. Ispanak, pırasa, peynir artık ortasında kalmış oluyor. Çok böyle aşırı bastırmanıza bile gerek yok. Kolaylıkla hemen tepsi boyutunda açılabiliyor. Evet, bu şekilde açma işlemimizi tamamladıktan sonra üzerini örtüyoruz arkadaşlar. Bir 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz ki hamur tekrar tepsi mayası yapılmış olsun. Gördüğünüz gibi tepsi mayası tamamlandı. 15-20 dakika beklettikten sonra şimdi üzerine sürecek olduğumuz sosunu hazırlıyoruz. 3 kaşık taze yoğurt var. Bir tane yumurta sarısı koyuyorum arkadaşlar içerisine. Ve 2 yemek kaşığı dolusu da zeytinyağı ilave ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı dolusu zeytinyağını da ilave ettikten sonra bu karışımı güzelce bir şöyle kaşıkla çırpıyorum. Güzelce karışsın diye. İyice çırptıktan sonra tepsimin üzerine bu sosla kaplayacağım arkadaşlar. Evet, sosumuz hazır ve döküyoruz. Şöyle dağıtıyorum. Sonra fırçayla her tarafına eşit bir şekilde üstünü, sıvısını, sosunu yayacağım arkadaşlar.
Bu da şahane lezzetli bir katman oluşturuyor. En son üzerine nar gibi kızardığı zaman çok güzel bir lezzet veriyor. Son bir dokunuş olarak da üzerine arkadaşlar bolca ben susam serpiyorum. Sonrasında pişmek üzere fırınımıza gönderebiliriz. Evet, fırçayla da şöyle eşitçe bir dağıttım bütün sosu. Çünkü bazı yerlere çok akmıştı, bazı yerlerde yoktu mesela. Şimdi onu şöyle güzelce bir fırça yardımıyla yaymış oldum. Şimdi dediğim gibi üzerine de bolca susamını serpeceğim. Öncesinde susamı serpmeden önce bu bölümü atlayacaktım, az kalsın. Susamını serpmeden önce arkadaşlar bir kesme aparatıyla pişirmeden önce böreğimizi dilimlere ayırıyoruz. Ben bu şekilde kesip kare kare dilimlere ayırdım. Siz isterseniz üçgen şekilde de kesebilirsiniz. Ben bunu kareler halinde kestim arkadaşlar. Sonrasında piştiğinde hem dilimlerinizin yerleri belli olacak ve daha kolay kesmenizi, servis etmenize yardımcı olacaktır. Bu şekilde önden kesersek. Evet, kare dilimlere ayırmış olduk. Bazı yerlere iki kez geçtim ki tam olarak kesildiğinden emin olabilmek için arkadaşlar. Şimdi biraz önce dediğim gibi en son olarak da susamını bolca serpiyorum.
Evet. Artık hazır pişmeye. 180 derece altı üst ayar. Önceden ısıtılmış olan fırınımıza gönderiyoruz. Üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. 40-45 dakika arası dediğimiz kıvamda pişmiş oluyor. Çıkarttıktan sonra fırından ben üzerine bir bez örtüp bir 10-15-20 dakika beklettim. Bu şekilde daha yumuşak bir böreğimiz olsun diye. Sonrasında da tekrar daha önceden geçtiğim, kestiğim yerlerin üzerinden şöyle bir bıçak yardımıyla tekrar geçip dilimleri tekrar ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, yapımı oldukça kolay ama gerçekten çok keyifle yiyebileceğiniz tarzda çok güzel bir ıspanaklı pide oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi sizin için bir dilimini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dilimini alıp tabağa, gördüğünüz gibi arasında peynirli ıspanak bölümünde görüyorsunuz. Puf puf, gerçekten mükemmel pişmiş. Hiçbir yerinde sertlik ya da ıslaklık söz konusu değil hamurunda. Gerçekten nefis pişmiş bir pidemiz hazır. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık. Umarım Ege usulü ıspanaklı peynirli pide tarifimi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız anında yeni tariflerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki lezzet yolculuğumuzda buluşmak ümidiyle afiyetle ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.